Acele kamulaştırmaya ilişkin hükümet kanadından çeşitli açıklamalar gelmeye devam ediyor. Kentten de itirazlar yükseliyor. Peki kentte yaşayan vatandaşlar, yani Surlular ne diyor bu işe? Ne yapacaklar? Ne yapmak istiyorlar? İşte o soruların yanıtları için kameraman arkadaşım Fırat Topal'la birlikte Sur sokaklarına çıktık ve sorulara yanıt aramaya çalıştık.
E, kamulaştırma öncelikle e, tüm insanların fikrini almak lazım. Bu insanlar hangi tarafta kamulaştırılıyor? Vakıf mı? Zürriyeti vakıf mı? Mülk mü? Veya şahıs mı? Veya kiracı mı? Bunları bilgilendirmek lazım. Şu anda hiçbir bilgi sahibi değiliz. Başbakan konuşuyor. Diyor ki tüm insanların ihtiyacı neyse mağduriyeti giderilecektir. Peki mağduriyet var. Mağduriyetimiz nerede? Mağduriyet yok ortada. Yetkililer söylüyoruz, o yetkili ona yönlendiriyor, o yetkili ona yönlendiriyor. Sözle gelecekler tespite. Tespite gelen de yok. Yardım diyorlar. üç milyar yardımda bulunmuşlar. Hani yardım? Bunların cevabını versinler. Önce bizi tatmin etsinler ki ondan sonra çıksınlar önümüze.
Bu kararla mağduriyetinizin giderilebileceğini düşünüyor musunuz?
Ben tahmin etmiyorum, giderilemez.
Neden?
Çünkü psikolojimiz de zaten bozuldu bizim bu arada bu süreçte. Ben tek değil yani tüm esnafların hepsi öyle. Hepsi ödemesi var. Ödemeden ziyade para da yok, para akışı da gelmiyor. Gelmeyince dört ay boyunca hep boş boş gezdik. Zararımız çok oldu bizim. Esnaf olarak söylüyorum. Tabii burada evleri olan insanlara da ayrıyeten mağduriyeti var. E onların hiçbir tane mağduriyeti giderilmedi.
Sizin burada değil, değil mi eviniz?
Hayır, benim burada değil. Benim burada değil ama sonuçta bu dört ay zarfı içinde ben, ben bile yaya gidip geldim evime. Çünkü para kalmamıştı. Kimse geldi de yardım da etmedi. Yardımı alanlar ise hep rant olan, rantçıların olan adamlarına verildi. Kendi adamlarına özellikle bilerek seçerek verildi.
Peki siz mesela etrafınızda size söylenen bir şey var mı? Diyelim ki nasıl uygulanacak bu kamulaştırma? Siz kimseye sordunuz mu? Herhangi bir bilgi verdiler mi size? Yani valilikten, kaymakamlıktan ya da herhangi bir kamu kurumundan. Nasıl işleyeceğine dair sürecin bir bilginiz var mı?
Hiçbir bilgi gelmedi bize, resmi veya gayri resmi. E, süreçte nasıl işlediğini bilmiyoruz. Bir de artı bu e, tarihi çarşımızın akıbeti ne olduğu da belli değil. Ne satabiliyorsun, ne alabiliyorsun, ne ticaret yapabiliyorsun. Oturmuşuz oturduğumuz yerde.
Peki e, şimdi yalnızca tabii evlerin kamulaştırılması söz konusu değil. Diyelim ki Sur içindeki tarihi kültür mirasının da kamulaştırılması söz konusu. Örneğin kiliseler, dört ayaklı minarenin olduğu bölge kamulaştırma kapsamında. E, Buna ilişkin ne söylersiniz? Nasıl olacak yani? Ne, ne olacak?
Şimdi bu daha önce bir e, kendi aralarında anlaştığı bir projeydi bu. Hem belediyenin hem devletin. Bu da bir istifade oldu. İstifaden bu rantlar çıktı ortaya. Burada yalnız büyük bir rant dönüyor. Bundan sonra da başka yerlerde sıçrayacak, ondan da aynı şekilde çıkacak ortaya. Ama kilise, bunlar ise önce zaten tespitlenmişti. Onlarda hasar yok. Olan diğer vatandaşlar oldu.
Peki siz ne talep ediyorsunuz? Yani hem burada Sur içindeki bir esnaf olarak hem de Diyarbakırlı bir vatandaş olarak ne talep ediyorsunuz?
Barış, sükunet, para, bol kazanç.
Kaç yaşındasın?
On bir. On bir.
Kaç? on bir. Kaç yıldır burada oturuyorsun? Doğduğundan beri mi?
Hayır, doğ- doğduğumda Asılı Mahallesi'nde yasak olduğu zaman orada doğmuşum. Şimdi geldim burada, burada da endek yaptılar. Burada kaçtık bağlara, bağlardan da geldik yine buraya, orada da endek yaptılar.
Hmm.
Ondan sonra ben sekiz senedir, sekiz yedi senedir buradayım.
Hı hı. Anlat.
sekiz yedi senedir buradayım. Arkadaşlarımı bırakmak istemiyorum. Böyle bağlara gittim hoca, böyle bağlara gittim. Böyle çok sakin, insanın canı sıkılıyor. Burada hoca, buraya geliyorum. Burası ne güzel. Arkadaşlarımla eğleniyorum.
Peki şimdi çok uzun zamandır burada sen de söylediğin çatışmalar var, e, ölüm haberleri geliyor, evler yıkıldı. Sen buralı bir e, çocuk olarak ne söylüyorsun, ne istiyorsun, ne talep ediyorsun?
Barış istiyoruz ve bizi rahat bıraksınlar. İsterse evlerimizi kendimiz onaralım. Yeter ki bizi rahat bıraksınlar.
Sur'da kamulaştırma tartışmaları devam ediyor. Önce e, burada mı oturuyorsunuz, e, eviniz var mı burada, kaç yıldır burada oturuyorsunuz, onunla başlayalım.
Yaklaşık yirmi üç yıldır burada oturuyorum. Yıldırım Sokak Ali Paşa Mahallesi'nde kalıyorum. Şu an e, kamuoyunun bildiği gibi zorunlu herhalde bir evlerimizden çıkartma söz konusu.
Hı hı.
Kes bize detaylı bilgimiz de yok. Yani karşıyız.
Peki siz ne olacağını biliyor musunuz? Başbakan geldi buraya, bakanlar geliyor. Ne kadarını biliyorsunuz örneğin kamulaştırma meselesinin?
Valla anladığımız kadarıyla herhalde bir zorunlu göçe tabi tutuluyoruz.
Hmm.
Fazla da bir bilgimiz yok. Sayın Başbakanımız Ankara'dan, İstanbul'dan gelip e, nutuklar atıyor. Vay Şam'mış, vay Semerkant'mış, vay Diyarbakır'mış. Ha görüyorsunuz, Diyarbakır için yapılan hiçbir şey yok.
Hı hı. Peki siz, bir siz ne talep ediyorsunuz? İkincisi de biraz bize yaşantınızdan bahseder misiniz? Yani çünkü insanların burada kamulaştırmaya itirazlarının temel noktalarından bir tanesi de ben burada büyüdüm, burada doğdum. Hayatım, annem buradaydı, babam buradaydı. Hayatım, hatıralarım burada. Yani sadece evimin yıkılması değil, aynı zamanda komşularım, aynı zamanda hayatım, aynı zamanda geçim kaynağım. Biraz anlatabilir misiniz bu yüzden?
Ya burası e, nasıl size söyleyeyim şimdi? Buranın yaşantısıyla diğer kalabalık metropol diyelim arasında yaşantısında çok fark var.
Hı hı. Nedir onlar? Biraz anlatın.
Mesela bir nevi doğal köy hayatı gibi bir şey diyelim.
Yani diyeceğim bu. Bir de çıkmak istemiyoruz komşularımızı, şehrimizi. Buranın suyu, havası bile değişik. Diğer e, kalabalık, örneğin Bağlar, Kayapınar gibi değil. O yüzden çıkmak istemiyoruz. Eğer öyle bir imkan varsa evlerimiz veyahut kendi tarafımızdan bize bir proje sunulsun. Kendimiz e, yapıp onaralım. Evlerimizde kalalım. Fazla bir şey istemiyoruz. Bir de bizi rahat bıraksınlar. Huzur istiyoruz.
Bırak malam karanaka. Tamam. Bırak annem karanaka bundan bana fakirim. Kesim sen valla seni Kur'an khane. Kimsesiz var. Barış fazla. Barış, barış, barış.
Bütün eşyalarım hep darmadağın oldu. Giden eşyalarım gitti. Bak dolaptır, çamaşır makinesidir. Her tarafı kırdılar, mahvettiler. Bir iki, iki milyar yirmi dört bin lira bana para verdiler, odur yani.
Şimdi bir baştan anlatın. Ne oldu? Nasıl kırıldı kapılarınız? Siz terk mi ettiniz? Burası yasaklı bölgede miydi? Bir anlatır mısınız en baştan?
Yasaklı bölge diye şey ettiler burayı. Yasaklı bölge. Ben bu hayvanlar küçüktüler, bu köpeklerimiz daha küçüktü. Ben onları aldım götürdüm, güvercinlerim, güvercin evi, bak orası güvercin evidir. Bir sürü güvercinlerim de gitti. Yani yasak diye geldik, bizi içeri de koymadılar, neredeyse bizi öldürüyorlar da burada. Yani burada ne kapı ne pencere hiçbir şey bırakmamıştılar. Bir ton zarar ziyanım vardı. Şimdi diyorlar TOKİ, TOKİ için diyorlar. TOKİ ne yapacak bize? Bu yarın öbür gün surun içine turnike koyacaklar, biz parayla içeri gireceğiz, çıkacağız. Buraların metrekaresini diye bir milyar yedi yüz elli iki milyara falan değiller de. Yani kimi kandırıyorlar bunlar? İnsanları kandırıyorlar yani. Şimdi burada bu evi bende alsalar bir daireyle, ben dairede ne yapabilirim? Bir daire parası ne yapabilirim ben yani? Benim burada evim var, benim her şeyimi mahvetmişler. Bak damdaki yerimi bile kaç tane kapım daha da yukarıda kırık var.
Sen ev sahibisin değil mi hocam burada?
Ben ev sahibi sayılı gibiyim yani, değilse.
Kaç senedir buradasın?
elli senedir ben buradayım.
Şimdi peki hiç haberin var mı? Bu dedin ya TOKİ girecekmiş. Yani e, nasıl olacak? Süreç nasıl işleyecek? Hiçbir bilgin var mı?
Hiçbir bilgim yok. Yani insanları mağdur etmekten başka bir şey değil. Alacaksa adam gibi alın yani. İnsanların hakaret ederek, adamlarını, insanları öldürerek değil. Gel söyle burayı kamulaştırıyoruz, buraya böyle yapacağız. Haklarımız neyse haklarımızı adam gibi versinler yani. Kandırarak değil yani. E ne yapacağız?
Kandıracaklarını mı düşünüyorsun?
Bizi kandırıyorlar tabii ya. Şimdi ne ya, diye bir daireye kırk elli milyar para verirler. kırk elli milyara bir tane dükkan alamıyorsun yani. Yani bu dünyada bir nadide bir şehirdir burası. Nadide bir şehirdir. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir surlarla çevrili bir yer yoktur. Yani buraya yapılırsa ne bileyim. Dünya kültür merkezi yani ne bileyim en güzel şehri olur, dünya şehri olur yani.
Nadide bir şehirdir Sur.
Peki siz bu kamulaştırmayla ne yapılacağını düşünüyorsunuz? Yani e, Sur Tolede olacak falan dedi Cumhurbaşkanı. Ne olacak? Ne bekliyorsunuz?
Vallahi ne bileyim, diye üç katlı binayı geçmeyecek, surları geçmeyecek, bu tarihi camiler, kiliseler, bunları geçmeyecek şekilde değil yapılacak. Düzenli bir şekilde yapılacak ama bize de geliyor. Yani onlar kendi kendilerine yapacaklar. Bir de diyorlar ki şey Türkmenleri getirecekler, buralara yerleştirecekler. Bayırbucak Türkmeniymiş. Ulan ne işiniz var sizin Bayırbucak'ta? Gidin kalın orada. Herkesi yuvasında yerinde etmeye kimsenin bir hakkı var mıdır? Hani ne diyeyim başka?
Sizin hiçbir bilginiz yok değil mi ama?
Hiçbir bilgimiz yok. Hiç de yani bilmiyorum.
Hiç sordunuz mu peki nasıl olacak diye? Yani belediyeye, valiliğe hiçbir yere gittiniz mi?
Vallahi hiç gitmedim. Nereye gideyim? Zaten kendileri gelecekler bize. Kendileri gelecekler ya da bizi çağıracaklar. Ne yapalım? Bütün millet mağdur. Şimdi şu anda bütün millet mağdur. Ah benim evime halini görürsen her tarafını alt üst etmişler yani ne bileyim bir haraba gibi bir şey.
Siz kaç gün evden uzaklaşmak zorunda kaldınız toplamda?
Vallahi on on beş gün kaldık yani. on beş yirmi güne yakın kaldık, hiç evimize gelip giremiyorduk zaten. Bir gün de geldim silah çektiler bize. Git dediler, ben gitmek zorunda kaldım. Ne yapayım? Başka ne diyeyim? Belediye de olsun, devlet de olsun. Hani bize bilmiyorum. Gelen bizi vuruyor, giden bizi vuruyor yani. Şu anda öyle. Yapılacak bir şey yok.
Peki siz ne talep ediyorsunuz bir vatandaş olarak, Sur'da yaşayan bir vatandaş olarak? Nasıl olsun, nasıl işlesin, ne istiyorsunuz?
İnan nasıl işlesin? Ben burada doğdum, ben burada büyüdüm. Burada da yani terk edemiyorum. Yani sanki bağımlı olmuşuz bu memlekete, biz bağımlı olmuşuz yani. Gidemiyoruz, bir yere de gittiğimiz de yok. Dönüyor dolaşıyor, aynı yerdeyiz. Başka da bir şey yok. Ne yapayım? Ne diyeyim size?
Bütün evler zaten hepsi yıkıl halde. Benim evimi yıktılar, diğer evler de zaten kullanmışlar, yandırmışlar, eşyaları yandırmışlar. Polisler yapmış bunu. Yani biz bunu eminiz yani hepsini görmüş.
Ben de, ben muhtarla ben kaymakamlığa gittik.
Bütün eşyalar çalındı.
Kaymakam değilse yardımcı olurum. Bir ay fazladır biz gittik. Ben muhtar gittik orada oturduk diye gelip yapacağız. Gelmiyor yapmıyorlar. Bu yetkililere yani buraya baksınlar yani. Bak bu kanal hep su, haram su akıyor. Bu çocuklar oyun içinde oyun oynuyorlar, pisliktir.
Tamam da
Yani yardımcı olsunlar bunlar yani. Vallahi evimizde yatamıyor.
ne belediyeden yardım aldık
Kokudan şeyde kokuda yatamıyor. He. Vallahi o da yani istiyorum ki çabuk yani yapılsa hemen bir an için yapıla yani bu.
lağımlar için. Ne kaymak kaymakamlıktan.
Ha.
Hiçbir yerde yardım alamadık.
Yani onu biliyorum. Başka bir şey ne diyorum ben.
Evim yıkıldı halde iki tane sünger yok üstünde yatayım. İki tane battaniye bile vermediler bana. Bak hani gördüm yani ya. Olanlara veriyorlar, olmayanlara, evi yıkananlara vermiyorlar. Beyaz eşya dağıttılar, e, sünger dağıttılar, her şey. Hiçbir şey alamadık biz.
Ee, şu an burada mesela e, birçok çocukları görüyorsunuz zaten, durumlarını da biliyorsunuz.
Şöyle dön.
Burası e, hani ilerisi açık bir yer değil zaten, bunu herkes biliyor. Yolumuz açık değil burada ama var olan yaşantımızı da kapatmaya çalışıyorlar. Bunu halk izin vermez yani. Evi kamulaştırma diyorlar. Kimse evini çabuk çabuk vermez. Biz Kürdüz çok şükür. Hiçbir zaman yılmadık, yılmayacağız. Bunca sene dayandık, yine dayanacağız. Ee, seneler önce doksanlı yıllarda biliyorsunuz yine köylerimizden attılar bizi. Köylerden kovdular. Buraya geldik, buraya yerleştik. Kürtler onlara batıyor. Devlet bunları yapıyor bize ama biz yine yılmayacağız. Çoluk çocuk görüyorsunuz zaten. Biz buradan e, yasak aşağıya geldi. Benim babamın evi aşağıda. Çoluk çocuk perişan oldular, çıktılar. Buraya geldiklerinde gece on ikide burayı kazıyorlar. E, mayın döşüyorlar, polisler karşıda izliyor. Anlıyor musunuz? Bu yani planlı işler. Bu başka hiçbir şey değil.
Polisler bizim çocuklara kurşun e,
Bu e, sadece bizim hayatımızı kısıtlamak için yapıyorlar ama biz de onların nasıl askerler bizimse biz onlarınsak biz de onlarınız. Yani bugün onların evlatları burada yaşasaydı emin olun bu olmazdı. Düşünün ki e, bir astsubayın ya bir başçavuşun bir ailesi burada otursun. Bu olur muydu? Bunu hep hepimiz iyi biliyoruz. Bu olmazdı yani. Biz sessiz kaldıkça eziliyoruz herhalde ki biz artık e, bize kalsa, oy zamanına kalsa mesela tek tek kapı çalınıyor. Hangi şey olsa her türlü yardım veriliyor ki e, sırf o sandığa gittiğimizde oyumuz onların olsun diye. Ama bugünden sonra biz hepimiz tek tarafız. Her şeyi bu yasaklarda herkesin gerçek yüzünü biz öğrendik. E, mesela evler yıkıldı, dört tane ev üst üste patladı zaten görüyorsunuz da. Kaç tane aile ziyan oldu, kolu komşu ziyan oldu. Ne oldu? Devlet yapmadı, belediye yapmadı. Ne oldu? Birine çek verdi, birine erzak verdi, gidin dedi. Bir insan burada yaşayabilir mi? Yani çoluk çocuğu buraya koyun, bu ev yıkılırsa kim ne yapacak ki? Çoğu zaman mesela gezdiler böyle, e, bir de turistleri şu an içeriye koyuyorlar. Polisler biz vatandaşların geçmesine izin vermezken turistler içeriye geliyor, buraları geziyor. Neymiş yani, gelin de bizim eserim, eserimizi görün diye. Yani bu lağım kokusundan esnafımız olmasına rağmen, hani akraba olmamıza rağmen bu lağım kokusundan buradan geçip oraya gidemiyoruz. Ee, koşullar zaten yoktu. Hayat zaten burada yoktu. İletişim zaten yoktu. Burası fakir fukaranın yeriydi. Batıyoruz onlara açıkçası bu yani. Çekemiyorlar bizi herhalde.
Peki bu kamulaştırma meselesine ne diyorsun?
Kamulaşma meselesi yani hepimiz ortadayız. Kimse vermez. Ya insanların canını alacak. Yani evi kimse vermez. Bunu herkes öyle bilsin. Karşı taraf da bunu böyle bilsin. Kimse evini çabuk çabuk vermez. Ama illa evi de alacağız derlerse karşıtını da görürler yani. Bu kadar basit.